Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite hile nasıl onu göstereceğim. Ee, öncelikle bu konuda birkaç şeyden değineyim. Arkadaşlar, e, çoğu yani YouTube çeken, YouTube'a video atan insanlar veya çocuklar e, ezber yapıyorlar. Yani oradan öğrendikleri rootsuz bir şekilde. Rootsuz bir şekilde arkadaşlar hile olmuyor. Önce bunu bir kafanıza sokmanız lazım. Ee, ikinci şekil olarak ikincisi kesinlikle root yapmanız lazım. Öbür türlü olmuyor. Zaten saçma sapan bir hal alıyor. Telefonunuzda sürekli reklam falan görebilirsiniz. Çok sıkıntılı bir durum. O yüzden bugün rootlu hile yapacağız. Uğraştırmıyor o kadar. En fazla on beş dakikanızı alır basit bir şekilde. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar Gameguardian adında bir uygulamamız var. Bu uygulama yapıyor işte hileleri genelde oyunla oynama falan. Bu uygulama yapıyor. İlk, ilk önce bu uygulamayı indireceğiz. Gameguardian. Arkadaşlar böyle yazıyorsunuz. Tabii YouTube eğer bana atmazsa, yani telif atmazsa eğer, ben aşağıda linklerini bırakırım, size görürsünüz. Her videomda yaş kısıtlaması geliyor. Herhalde hile videoları çektiğim için. Arkadaşlar buradan Download Gameguardian yüz bir A P K diyorsunuz. Ee, sakin sakin yavaşça anlatayım, herkes anlasın. Şimdi Agree Download. Buna tıklayacaksınız buradan. Tıkladıktan sonra böyle Guardian yüz bir A P K, Gameguardian yüz bir indirmeyeceksiniz. Normal Gameguardian yüz bir A P K indir. Ee, siz bunu download diyerek indirebilirsiniz. Ee, size siteye atacak. Oradan indirebilirsiniz. Ee, ikinci uygulamamız ise Parallel Space. Parallel Space yazalım. Par Google'a yazmanız şart değil. Play Store'dan da indirebiliyorsunuz. Ben zaten Play Store'dan indirdim. Ee, açsın. Parallel Space çoklu hesap. Arkadaşlar deneyin. Bu olmuyorsa Lite oluyordur. Telefonunuzun sürümü yetmiyordur falan. Ben Parallel Space Lite yüklüyorum. Çünkü benim telefonumun sürümü düşük olduğu için Parallel Lite oluyor.
Şimdi bu buraya bir girsin, göstereyim uygulamayı hatta. Arkadaşlar işte uygulamanın kapak fotoğrafı bu. E, fakat ben Lite yüklüyorum. Paralel Space Lite yazıp da indirebilirsiniz. Hatta o da burada. E, ondan sonra son bir tane dosyamız kalıyor. O da hilenin anası, yani beyni. Hilenin beynini yükleyeceğiz şimdi. Adı da script bunun. Script e, bunun adı. Tabii ki de öyle değil. P U B G Lite Script yazacağız. P U B G Lite Script. Arkadaşlar Kangbati Script hilesi olmuyor, o yalan. Aşağı geliyorsunuz. P U B G Lite Hack Script. Ha, indir P U B G Lite Script. Bu çok güzel bir şey. Ee, skin hilesi de var. M dört, Kar, Uzi, e, S on iki K ve A K. Bunların bütün skinleri var. Ra- tabi random geliyor, yani rastgele geliyor. Dosyayı indir diyorsunuz arkadaşlar. Dosyayı indir. İndirse buraya tıklıyorsunuz. Neden basmıyor? Hemen şöyle tıklayayım. Arkadaşlar iki saniye. Evet şimdi oldu. Bir, bir sıkıntı olmuş, daha hallettim. Dosyayı indir diyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan indiriyor. Aa, yine sıkıntı oldu. Bekleyin. Şimdi göstereceğim. Bekleyin iki söylediği saniye kadar. iki, bir ve sıfır. Dosyayı indir diyorsunuz. Size burada e, bu türden dosyalara zarar verebilir. E, yok şöyle yok böyle. Yine de indirmek ister misiniz diyecek. Ben tekrar indirdiğim için bana öyle bir şey demiyor. Ben yine de indireceğim. E, şimdi dosyalarla işimiz bitti. Bütün her şeyi indirdik. Şimdi sıra geldi kurmaya. Arkadaşlar şimdi eğer bir tablet kullanıyorsanız, yani dosyalarım yoktur muhtemelen. Ayarlara gireceksiniz ve depolama olacak. Depolamaya tıkladığınızda e, dosyalarım olacak. Dosyalarıma giriyorsunuz. E, normal Samsung kullananlar da dosyalarıma girebilir veya dosyalarım uygulaması olanlar girebilir. Download'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Şimdi e, biz Gameguardian e, bir de vardı. Game Guardian'ı da yükleyeceksiniz. Burada olması lazım. Ben e, sildiğim için Game Guardian'a tıklayacaksınız ve kuracaksınız onu. Sonra işte Game Guardian'ı kuruyorsunuz. Bütün uygulamaları kuruyorsunuz. Ve geliyorsunuz Parallel Space Lite'a ya da Parallel Space'e ya da Alloy klonlayıcıya. Herhangi bir klonlama uygulaması indirip giriyorsunuz o klonlama uygulamasına.
Ee, arkadaşlar şuradan uygulama ekleyi tıklıyorsunuz. Tabi sizde olmayacak böyle ilk başta benim kullanıldığım gibi. Uygulama ekleyi tıklıyorsunuz. Ee, şöyle şeyi seçeceksiniz. Nerede o? Game Guardian'ı seçeceksiniz arkadaşlar. Tabi ben Game Guardian'ı seçtiğim ve P U B G'yi seçtiğim için şu an yok. Yani kullanmadığım için ikisi de burada işte. Klonladığınızda böyle olacak. Gireceksiniz Game Guardian'a. Başlat diyeceksiniz. Normalde Daemon hatası veriyor fakat e, ben işte Parallel Space'ten yaptığımız zaman Daemon hatası vermiyor. Gayet iyi bir hile. İşte burada simgemiz çıktı, görmüş olduğunuz gibi hileyi yapmaya yani yapan bu aslında. Hilenin beyni de script. P U B G Mobile Lite başlatılıyor diyor. İşte buradan P U B G Mobile Lite seçeceksiniz, en üsttekini. Tamam. P U B G Mobile Lite diyorsunuz. Ee, sonra şu en sondakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuradakine. Bu en son en sağ taraftaki var ya. Buna tıklıyorsunuz. üç nokta var. üç noktaya tıklıyorsunuz. Sonra Download'a giriyorsunuz. Download. Burada en üstte script olması lazım. Chrome kategori script'i bir görebilirsem arkadaşlar. Script yeşil olacak böyle. Ha arkadaşlar, az önce görmüştüm. Evet, P U B G Lite Script la tıklayın buna. Çalıştır deyin. Komut dosyası loading diyor. Yani çalışıyor. Şimdi bekleyeceğiz biraz. Arkadaşlar hile görmüş olduğunuz gibi yükleniyor. Sanırsam yüklendi, bakayım. Ee, bir saniye, bir daha. Bir daha çalıştır dedik. Dur dur. Bir daha çalıştıralım. Yeniden başlat. Şu an. Tamam. Öbür script'i yükleyelim de. P U B G script bir lo, bir de bunu yükleyelim. Çalıştır dedik. Hayır. Çalıştır. Durdur deyin. Evet arkadaşlar, eğer size de böyle oluyorsa komut dosyalarını indireceksiniz. Komut dosyaları indir dedikten sonra size böyle Gameguardian kendi sitesine gönderiyor ve size P U B G Lite Script öneriyor. You have bypass, yani bypass falan diyor. No deyin arkadaşlar. Hile açıldı sanırım.
Ha, evet arkadaşlar, gerek kalmadı. Şu an aa, oldu hile. O yüzden gerek kalmadı yani. Çalışmış demek ki. Çünkü bazı çalışmıyordu. Çalışıyor hile. Ee, K N, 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 F falan filan. Bunların tam ismi yazılmıyor ama arkadaşlar anlayabilirsiniz. Mesela bu anten hilesi. Ee, bu, bu scope yakınlaştırma hilesi. Headshot hilesi. Göz hilesi. Yan duvar. İşte burada. Tabi sıfırdan başlayacaksınız, ban yiyebilirsiniz. Skin hilesi de var. İstediğiniz hileleri buradan yapabilirsiniz. Bakın Strong, Agile, Super Aim Lock, Clean, No Agile. Görmüş olduğunuz gibi bütün hileler var. Kesinlikle hepsi çalışıyor. Ben şu an e, ban yememek için yapmıyorum. Yani ban tehlikesi var. Tabi sıfır hesap açın, öyle yapın. Arkadaşlar genel olarak video bu böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten çalışıyor. Yani e, diğerleri gibi yalan söylemedim. Bu hile cidden çalışıyor. İsterseniz deneyebilirsiniz. Hepsi toplam on dakikanızı falan alır. Telefon biraz kasacaktı, doğru. Ee, ve kötü yanları telefon kasması artı ban yemeniz. İlla da ban yiyeceğiniz diye bir şey yok. Belki bir saatlik, belki on dakikalık, belki de on senelik ban yersiniz. Şansınıza kalmış bir şey. Neyse. E, elimden geldiğince kısa çekmeye çalıştım videoyu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.